Otur çocuğum. Otur. Sana bir şey anlatmam lazım. Triad'ları öldürmeni istiyorum. Bunları patlatmanı istiyorum. Çok sinir bozucular. Onları bir gün böyle yapacağım. Böyle böyle. Heh. Umarım beni anlıyorsundur. Ah, evet, anladığını düşünüyorum. Şimdi onların yemeği yerlerini patlatacaksın ve tüm arabalarını yok edeceksin. Anladın mı? Sonra da bana geleceksin. Sana bir görevim daha var. Güzel iş çıkardın. Çok güzel bir iş. Seni şuna adamla tanıştırayım. Oo, ne haber? Oo, seni çok özledim Salvatore Leon. Seni çok seviyorum. Oo, güzel. Ben de seni özlemiştim çocuğum. <laughs> Benim güzel. Oy, sen de ne bir kadar büyümüşsün böyle ya. Ya dayı gibi konuşma kardeşim. Dayı gibi konuşmuyorum oğlum. Güzel bir şey diyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Sen orada birazcık takıl. Oo, Tony ne yapıyorsun kardeşim? Uuu, çok kaslısın, çok ponçiksin, tatlısın, yanaklısın. Evet. Şimdi siz orada birazcık otururken ben sigaramı içip geliyorum. Sen bakalım buralarda yeni misin? Bana çalışabilirsin. Şimdi bak, benim kadınım orada. O yüzden ona çalışmam lazım. Hey Maria, hemen buraya gel. Ah neyse. Neyse bak şimdi. Oo, bak bu benim kadınım. Oo, bak çok güzel bir kadındır. Şimdi sen onunla ilgileneceksin, tamam mı? Sen ilgilen. Evet, tabii ki de benimle ilgilenebilir. Çok güçlüye benziyor. Ama bilmiyoruz, denememiz lazım. Belki çok kötü birisidir, belki çok iyi. Neyse, sen onunla ilgilen, tamam mı? Hadi o zaman klaba gidelim ve birazcık parti yapalım, değil mi? Sen çok büyük ve güçlüsün. Biliyorum sen yapabilirsin böyle işleri. Hadi o zaman, hadi gidelim. <laughs> Hadi o birazcık bizi yalnız bırakın. Şimdi bak, Kolombiyalılar bize sürekli savaş açıyor. Ama biz güçlü değiliz. O yüzden onları takip etmeni istiyorum. Ardından şeyleri yapacaksın. Luigi'nin klubunda çalışan bir Curly Bob diye bir adam var. Onu takip etmeni istiyorum. Taksiye binecek yakında. Ardından onu takip et. Sonra o konuşmalı oluyor. Eğer o bizi sattıysa öldür onu. Heh. Tamam, yeter artık. Artık Triad'ları bitirmemiz lazım. Bizi çok sinir ediyorlar, değil mi? Biliyorsun sen de bizim sinir ettiğimizi. O yüzden onların hepsini yok etmeliyiz ve yokmalıyız. Şu çöp kamyonunu alman lazım. Çöp kamyonunda bomba var. Onların evine git ve o bombayı orada aktif et ve oradan kaç. Tamam mı? Sonra da o orada patlayacak ve Triad'ların sonu gelecek. Biliyorsun bu işi ha?
Hey, Kolombiyalıları öldürmeliyiz ama Trader'la savaştayken yeterince güçlü değiliz. Şimdi bu yüzden bunları öldürmemiz lazım. Bir gemiyi patlatmanı istiyorum senden. Birazcık zor olacak ama 8 Ball sana yardım edecek. Bir sürü havai fişek getirdi 8 Ball senin için. 100 bin dolar verirsen o sana tüm havai fişekleri verir. Ben zaten sana 100 bin dolarımı verdim. O paralarla alırsın artık, tamam mı? Eğer bunu benim için yaparsan en iyi adamım olacaksın. Oo, nasılsın Claude'cum? Salvatore Leon da mesaj attı. Bir gemiyi patlatman lazım. Ama 100 bin dolara ihtiyacım var. Parayı aldığında gel. Tamam mı? Görüşürüz. Tamam o zaman hadi yapalım şu işi. Bu şeyi yapmam için sana beni koruman lazım. O yüzden bu sniper'ı al ve beni koru, tamam mı? Ben de şunları alayım. Hadi gidelim. Uuu, en sevdiğim temizleyicim gelmiş. Çok iyi iş çıkardın evlat. Onların hepsini öldürdün. Senin benim için yapmam son bir şey var. Sonra da hepimiz kutlayacağız bu işi. Luigi'nin yerinde bir araba var. Onu almanı istiyorum. Ardından bunu da getir ve yapacağız son iş bu. Bu kadar basit. Bonus. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın. Salvatore Leon'u korumamız lazım. Hemen. Hemen çıkın hadi, çıkın çıkın. Çıksanıza. Hemen hemen. Yürüyün yürüyün. Yürüyün hadi yürüyün. Hemen yürüyün dedim size hadi. Salvatore geliyor birazdan. Evet. Evet. Tamam. 3. 3, 4. 4. Tamamız evet. Tamam, Salvatore bekleyelim o zaman hadi. Du, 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 du. Aa, aa, olamaz, patron yıkıldı. Birisi bir şey yapsın. Polisi çağırın. Ha, geber.